Herkese merhaba arkadaşlar, ben Talha. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Shadow Fight iki oynayacağız. Arkadaşlar e, bugün Shadow Fight ikide e, tövbe tövbe ne oluyor lan? Bugün Shadow Fight ikide arkadaşlar ne yapacağız ben de bilmiyorum. Görürüz. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Hayatta kalmaya da başlayalım. Bu arada arkadaşlar çok talihsiz bir olay yaşandı. Su içerken elektrikler kesildi. İşte o yüzden de bu videoyu büyük ihtimal bir iki saat sonra atacağım. O kadar sürmez de. Ben niye Kusarigama'yı aldım? Bunu güçlendirmedim de. Hop hop hop. Değmedi, iyi. Hop hop, tamam arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar saat onda yüklüyorum bu videoyu. İşim çok zordu bugün. Yani bugün bir de e, çok yoğun değildik aslında da böyle babamın çok yoğun bir işi vardı. Hala da işi var ama yarına saklamak zorunda kaldım. O yüzden de ben ablamlarda kaldım. Kuzenlerimde. Şöyle yapalım. Suplex. Aa, hayır. Oba. Aldık round dört. Yes. Güzel aldık bunu da. Ya. Hayır. Kötü bu. Çok kötü. Kusarigama ile girdik bir de. Yanlışlıkla. Kusarigama. Abi niye Kusarigama ile giriyoruz? İyi misiniz ya? Ama ben bunu bayağı güçlendirsem mi acaba? Ne yalan söyleyeyim arkadaşlar, şu an korkuyorum. Şu, hani elek, çünkü hani elektrikler kesildi ya. Bundan daha kötü bir şey olabilir mi? Muavelo disan dilan. Parahanla muavelo disan dilan. bin sekiz yüz kırk üç.
Turnuvayı mı denesek? Bu arada arkadaşlar sizler için Linux'i yaptım. Bu arada Hermit'i yaptım. Hermit'e geldim. Kasabın iki, iki tane koruması kaldı. Bu arada Wasp'a e, on izlenme gelmiş. Yok beş izlenme gelmiş. Teşekkür ederim. Linux'in kardeşi, Hermit'in kardeşi, kasabın kardeşi. Yaptıktan sonra Wasp'ı gece modunda yendim videosu gelecek. O videoda yarın gelecek. Ve arkadaşlar yarın benim doğum günüm. Babam gideceği için büyük ihtimal bugün kutladık bir Ağustos. Ama iş yerinde kutladık. O yüzden büyük ihtimal annemlerle de kutlarız. Annem o zaman yoktu. Arkadaşlar şimdiden doğum günü kutlu olsun diyenlere çok teşekkür ederim. Demeyenleri de canı, canı sağ olsun. Alışırız. Şimdi arkadaşlar şöyle bir turnuva. Şöyle videonun e, biraz zırh güçlendireyim. Bak biraz elmas harcayacağım. Elmasımı ona kadar getireceğim. Bunu fullleyene kadar elmas harcayacağım şu an arkadaşlar. Öyle bir sıkıntım var. Maalesef okey on bir kaldı hatta. Yeter de artar çok çok çok. Neyse. yüz seksen bir. Bu ne ya pençe. Abi bu arada eğer düşündüğüm şey olursa çok korkunç olur. Şu an arkadaşlar e, lamba yaktık bir tane. O lambanın da pili e, şarjı çok az. Eğer o lambanın şarjı biterse biz de biteriz yani. Annemin telefonunun şarjı az. Zaten Samsung'larda fener yok diye biliyorum, bir bakayım. Hatta Samsung'larda fener var mı diye. Bak ben, ben göremedim şu anda. Siz görebildiyseniz yazın. Yazın arkadaşlar. Evet yok yani. Göremedim. Başka ne olabilir? Yani yok. Şöyle yok. Burada yoktur. Tamam arkadaşlar. İşte o yüzden e, bende fener yok büyük ihtimal. Bulamadım çünkü hani.
Sen çok zorladın. Sen bir büyüyle halledelim ya. Ah zehirleme oh. Oh rahatça durabilirim şimdi. Hiç sıkıntı değil. Sen orada kalp krizi geçir. Tamam bitti. Aldık. Bu arada arkadaşlar bu videoya üç görüntülenme gelirse videoya devam edeceğiz. Ee, bu videoya üç görüntülenme gelmeden sizlerle birlikte videoya devam etmeyeceğiz. Eğer üç görüntülenme gelirse videoya devam edeceğiz. Eğer üç görü yani üç görüntülenme gelirse ben anlayacağım Shadow Fight ikiyi seviyorsunuz ve videoların gelmesini istiyorsunuz. Ben de öyle anlayacağım. Eğer gelmezse de ben diyeceğim ki bunlar Shadow Fight iki videosunu sevmiyor. Ben de yeni yeni vi-, e, oyunlar araştırayım diyeceğim. Ama kendi hesabımda tabii devam edeceğim Shadow Fight ikiye. Tabii sizler, sizlere de göstermemi istiyorsanız bu videoya üç görüntülenme gelirse bu video, videonun video da hani, ya anladınız siz arkadaşlar, video yerinden yani, e, devam edeceğiz video yerinden. Ama eğer gelmezse ben anlayacağım ki arkadaşlar sevmiyor. Arkadaşlar videoların gelmesini istemiyor. O ay kılıçlarını almayacağım. Öyle bir şey sanıyorsunuz. Ne yazık ki yanlış, yan-, yani yanılıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü ben almam yani. Ne yapacağım o kılıcı yani, ne gerek var? Al yani Kusarigama'yı. Ben geliyorum arkadaşlar. Yapıp geliyorum bye. Bir dakika. Geldim arkada geldim arkadaşlar. Söyleyemedim pardon. Şunu bir güçlendirelim. Okey tamam. Kusarigama böyle. Tamam. Şimdi video bir, bir yenelim. Zor bu zor. Ee, gece modunda imkansız oluyor. Bir gece modunda da deneyelim. Sonra abartmayalım. İblis. Video benim tanrıçam. Tanrıçam ne? Bana sadece güldüğünü görmek için dünyada mal. Ona baktığını gördüm. Tek tanrıçam bu arada eğer tanrıysa tek tanrımız Allah'tır. Kılıcım gördüğüm son şey olacak.
Bak bunu yenemezsem diğer roundda görüşeceğiz. Eğer tanrıçam ne demek olduğunu bilmiyorum. Eğer tanrı diyorsa öyle öyle o tanrıyı işte Allah'tan bahsediyorsa ikinci roundda onun ağzına anladınız siz. Şu an çok sinirliyim ben. Tamam gel lan ikinci rounda. Siz, tamam mı? Gel. Gel oğlum, hayırdır lan? Hayırdır lan bak. Valla dinime hakaret etmeyeceksin bu arada arkadaşlar. Hakaret ediyor büyük ihtimal. Ha, hayırdır benim dinime karışıyorsun? Sana lan ben seni dinine karışıyor muyum? İblis. Ye şunu, perfect. Yat orada. Ye şunu. Anca kaçarsın zaten. Hop. Ha anca zaten kunay falan atsan. Hayalet kunay. Al perfect. Yat bakayım biraz. Sinirlendirme beni, adam ol. Bir yağmacı olarak geldi ama bir şey değişti. Kalbim dul için atıyor. Ama kaybettim. Ben onun sevgisine layık değilim. Lan sen video mı açtın? Kanka sen kim, video kim ya? O güzel kadını unutamıyorum. Gözlerini kapattım, tek gördüm onun yüzü. Sen de mi ona aşıksın ha? Tüm paramı ona bir hediye vermek için harcadım. Bu değerli mücevherler kesinlikle ona olan e, hislerimi anlatacaktır. Ne yaptın sen? İyi misin? İyi miyim? Hayır, hayır, iyi değilim. Bana ne oluyor? Bu beni delirtiyor. Tövbe tövbe, oyun başka yerlere gitmeye başladı ya. Şimdi bu bunu seviyordu az önce. Sonra hayır hayır garip garip bir şeyler dedi ya, anlamadım ben. Anam. Ben bir yere bakarken adama ay kıza vurmuşum bile. Allah Allah. Arkadaşlar bu arada bütün yerlerin hani ışığı yanıyor. Ama bizimki yanmıyor yani böyle acaba Şalter mi attı? Anneme bu videodan sonra soracağım ve Linux'in kardeş versus Linux gelecek. Ya şu hadi bay bay Nilüfer. Aa, ölmedin mi? O zaman kendi ellerimle öldürürüm. Sen büyü falan uğraşmam seninle. Hadi bakalım. Hoş geldin lan, yüz seksen dokuz bin falan filan geldi ya. İmkansız yine. İnternet bağlantısına bağlamaya çalıştım yanlışlıkla. Daha ne şey yapıyorsun? Ha, şunu bir alayım. Tamam. Bunu mu alayım? Bakalım şu kaç liraymış? iki yüz altmış dört bin. Al şunu hayalet kunayı, okey. İmkansız zor. Girelim zorda. Tilki. Seni yeneceğim tilki. Gülme bana öyle. Ben ciddiyim, sen gülüyorsun. Çok garip birisin. Yürü git o zaman. Yani sen eğer buraya gülmek için geldiysen yürü git. Haydi mekanına. Haydi seni de artık İblis'in yanına göndereyim. İblis bak sana bir şey söyleyeceğim. Bu kız videodan daha güzel, sana söyleyeyim ha. Ama bak videoyu ben hiç sevmiyorum ha. Vallahi Wasp bile videodan daha güzel arkadaşlar bu arada. Oğlum var ya, o kadar çirkin ki video. Ee, Titan bölümündeki kızlar var ya hani böyle yeşil falan. İşte onlar bile videodan daha güzel ha. Dövüşte blokajı kaldırıldı. Davetli he meydan okuma. Hem rakip hem sen her başarılı vuruşta sağlık puanı kazanırsın. Okey. Düş. Bela. Bela alıyordu, arıyordum geldi. Biraz bela arıyor. Bela mı arıyorsun oğlum sen ya? Öyle mi oluyordu? Ne diyorum ben ya? Bak canım dolacak bunun. Bunun canı zaten full ki. Ben bunu alayım, canım dolsun. Biraz vurayım. Ah bak canım doluyor. Her vuruşumda canım doluyor bu arada hani. Şeymiş gibi. Bak mesela vurdum canım doldu, gördünüz mü? Full oldu ha. Al bak yine full oldu. Ve anam bak sen hayır bak her vuruşunda bak mesela bak vursun bak onun artıyor. Yani her e, güzel vuruşunda değil aslında. İsabetli vuruşunda. Öldü büyük ihtimal. Al ye şu hayalet kunayı. Haydi yürü git. Ya ne var ya? Sabahtan beri garip garip şeyler ya. Sandalye falan çekiyorlar arkadaşlar. Cam bile fullememe gerek yok şu an. Bitti çünkü yani perfect. Hard bile olmadım ben şu an. Garip.
Hepsi imkansız oldu. E videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşürüz. Bu videoya üç görüntülenme gelirse videodan devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.